Merlin Kazan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Kılıç. Yeni bir incelemeyle daha karşınızdayım ve masamda görmüş olduğunuz gibi oldukça şık ve birazcık da can canlı duran bir ürün bulunmakta. HyperX'in ilk olarak CES 2019 fuarında duyurmuş olduğu Quadcast mikrofonu nihayet elimize ulaştı. Bu videomuzda bu mikrofonun detaylarına ve tabii ki ses kalitesine birlikte bakacağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi mikrofon şu anda açık. Hatta kırmızı rengiyle birlikte çok şık bir şekilde masaya konumlanmış durumda. Bu incelemenin tamamını arkadaşlar HyperX'in Quadcast isimli bu mikrofonuyla kaydediyorum. Bu sebeple size en azından ses kalitesi hakkında çok daha net bir şekilde fikir verebileceğini düşünüyorum. Hatta zaman zaman yaklaşacağım, uzaklaşacağım ve tabii ki testteki ses değişimini de direkt olarak birebir bu inceleme boyunca göreceksiniz. HyperX Quadcast başta da söylediğim gibi sahip olduğu özellikler ve şık tasarımı ile mikrofon pazarına aslında hızlı bir giriş yapmayı hedefliyor. Cihazın kutu içeriğine baktığımızda mikrofon dışında 3 metrelik kablo ve bir tane de montaj adaptörü bulunuyor. Kablonun bu kadar uzun olması tabii ki masanın dilediğiniz yerine konumlandırma konusunda da size iyi bir avantaj sağlamış durumda. Ayrıca bu kablo örgülü bir kablo olduğu için kırılma gibi bir durumda söz konusu değil, oldukça sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Kutu içeriğinden ayrıca şöyle bir parça çıkıyor. Şu anda daha yakından muhtemelen görüyorsunuz bu parçayı. Bu parça arkadaşlar direkt olarak montaj adaptörü de diyebileceğimiz aslında bir parça. Yani mikrofonu kendi ayaklığıyla kullanmak istemiyorsanız veya farklı bir tripodunuz varsa direkt olarak mikrofonu bu parça sayesinde sahip olduğunuz diğer tripodlara da konumlandırabiliyorsunuz. Özellikle radyocular bildiğiniz gibi yukarıdan sarkan bir tripod kullanırlar ve mikrofonu aslında birazcık kafa hizasına konumlandırırlar. Bu aparat sayesinde sahip olduğunuz bu tarz farklı tripodlara da direkt olarak mikrofonunuzu monte edebiliyorsunuz. USB üzerinden bağlantısını sağladığımız HyperX Quadcast'in üzerinde ayrıca bir tane ses çıkışı da bulunmakta arkadaşlar. 32 ohm değerinde olan bu ses çıkışı tıpkı mikrofonda olduğu gibi 20 Hz ile 20 kHz aralığına sahip. Oval yapısı, ayak kısmı ve tabii ki kırmızı tonlamalarıyla birlikte mikrofonun tasarımına baktığımızda gerçekten de oldukça şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Mikrofonun tepe kısmına oldukça şık bir dokunmatik tuş eklenmiş arkadaşlar. Bu sayede mikrofonu direkt olarak açıp kapatabiliyorsunuz ve açtığınızda da şu anda masada da görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışığı da otomatik olarak yanıyor ve bu sayede bir yayın sırasındaysanız hani sesin açık olup olmadığını çok daha net bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Mikrofonun alt kısmında ise arkadaşlar direkt olarak duyarlılık seviyesini ayarlayabileceğimiz bir sisteme yer verilmiş. Hatta şu anda şöyle kısıyorum.
Şu an ses farkında en azından aynı tonlamalarla konuşuyorum çünkü. En azından nasıl bir değişiklik gösterdiğini de anlamış olacaksınız. Şu anda en kısık seviyede. Hatta birazcık daha kısayım. Şu anda en kısık seviyede. Şöyle orta ayarlarda bulunuyor şu anda. Birazcık daha açalım. Hatta en sonuna kadar getirmiş oldum şu anda. Buradaki ses farkını da en azından çok daha net bir şekilde anlayacaksınız muhtemelen. Mikrofonun tasarımında dikkat çeken bir diğer etken ise arkadaşlar üzerinde bulunan kırmızı lastikler. Mikrofonun gövde kısmı kırmızı lastiklerle ayak kısmına oturtulmuş durumda. Yani mikrofonu konumlandırdığınız düzeyde bir titreşim, darbe durumu olsa da bu durumu engellemeyi başarıyor. Tasarım anlamında bahsetmemiz gereken bir diğer unsur ise mikrofon gövdesinin ayarlanabilir olması. Oturduğunuz yükseklik ya da pozisyona göre mikrofonun gövdesini çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İçerisinde 3 adet 14 mm'lik kondansatöre sahip olan HyperX Quadcast ayrıca kendi içerisinde dahili bir pop filtresine de sahip. Metal gövde içerisine konumlandırılan bu pop filtresi seslerde yaşanan patlamaları da engelliyor. Yani genelde çok kalitesiz bir mikrofon kullandığınızda veya kulaklığınızın mikrofonunu kullandığınızda dudak harfleri dediğimiz, daha doğrusu P gibi harfler dediğimiz vurgularda mikrofonunuzun genelde patladığını fark edersiniz. Veya arkadaşınızın mikrofonu kötü ise direkt olarak bu P gibi harflerde patlamalar çok net bir şekilde duyulur. Bu mikrofon ise içerisinde yer alan bu pop filtresi sayesinde bu patlamaları oldukça minimum düzeye indiriyor. Bilgisayar dışında PlayStation 4 ve Mac desteği de bulunan HyperX Quadcast, Stereo, Omnidirectional, Cardioid ve Bidirectional olmak üzere 4 farklı kayıt olanağı sunuyor. Bu sayede ister tek başınıza isterseniz de kalabalık bir ekiple bile yayın yapıyor olsanız da bu mikrofonla direkt olarak tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Şimdi gelin mikrofonun sahip olduğu bu 4 farklı ayarı teker teker anlatalım. Stereo ayarına getirdiğinizde mikrofon aslında tek yönden geniş bir şekilde ses almayı başarıyor. Yani iki kişi yan yana oturduğunuzda, örneğin bizim Furkan'la yaptığımız incelemelerde biz bu masada böyle iki kişi otururuz. Yani siz iki kişi mikrofonun karşısına doğru oturduğunuzda mikrofonu arkadaşlar stereo sistemine, stereo ayarına getirmeniz gerekiyor. Omnidirectional ise Türkçe'ye direkt olarak çok yönlü olarak çevirebiliriz. Aslında adından da anlaşıldığı gibi bu ayara getirdiğinizde mikrofon her tarafından eşit bir şekilde ses kaydını almayı başarıyor. Bunu da hangi durumlarda kullanıyoruz? Yani şu anda masada işte sağ tarafta biri olsaydı, solda veya karşımda biri olsaydı, çoklu bir konuşma yapacak olsaydık mikrofonu direkt olarak omnidirectional ayarına getirmemiz gerekiyordu.
Bidirectional aslında başta da söylediğim örneğe oldukça benziyor. Hani tepeden radyocuların kullandığı bir tripod sisteminden bahsetmiştim. Genelde radyocular veya işte ikili konuşmalarda bidirectional modu kullanılır. Yani bu moda getirdiğinizde direkt olarak mikrofon sağ ve solu engelleyerek sadece ön ve arkadan ses alışını sağlıyor. Yani şu anda benim karşımda birisi daha otursaydı ben direkt olarak mikrofonun ayarını bidirectional moduna getirmem gerekiyordu. Cardioid modu ise arkadaşlar benim şu anda da kullandığım mod. Aslında bunu bile söylemem herhalde net olmuştur diye düşünüyorum. Yani tek başınıza bir yayın yapıyorsanız, işte Twitch'te olur, YouTube'da olur bir video çekiyorsanız veya bir ses kaydını tek başınıza yapıyorsanız cardioid moduna almanız gerekiyor. Cardioid moduna aldığınızda tıpkı benim gibi şu anda mikrofonun karşısına oturuyorsunuz ve mikrofon direkt olarak karşısından gelen sesi alıyor ve diğer tarafları minimum seviyede engelleyerek sesin çok daha net bir şekilde kaydedilmesini sağlıyor. Kısacası bir yayıncı olmak istiyorsanız veya YouTube'a video çekiyorsanız veya Twitch platformunu kullanıyorsanız veya farklı bir şekilde ses kaydı almak, kaliteli bir ses kaydı almak istiyorsanız arkadaşlar HyperX Quadcast sizin tüm bu ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir mikrofon olmuş. Hatta benim de kullanacağım muhtemelen mikrofonlardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü masaya koyduğunuzda gerçekten hani incelemelerde olsun veya farklı programlarda olsun kendi bir havası da bulunuyor mikrofonun. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Başta da söylediğim gibi bu incelemenin tamamını arkadaşlar HyperX Quadcast üzerinden kaydettim. Yani en azından ses seviyesi böyle bir ortamdaki ses kaydı açısından da size iyi bir fikir olmuştur diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.